Hepiniz hoş geldiniz. Ben gene yürüyorum kardeşim. Ben bu oyuna genelde yürümeye gidiyorum. Spor oluyor. Oyuna yürümeye getirdik ve dizlerim ağrımaya başladı. Bu sefer de bizim Tofaşçı Cafer'in evine gidiyorum arkadaşlar. Bu arada burada da bir direk var. Evimin direği mi bu ne? Şu anda Kocaeli'nde. Birazdan da Karaeli'nde olacağım. Bugün Tofaşçı Cafer'in doğum günü. Ben de onun evine gidiyorum. Cafer de buraya yeni taşındı zaten. Oğuzhan'ın evinin yanı diyordu. Oğuzhan'ın evi burası. Oğuzhan'ın akrabasının arabası. Bizim Tofaş'ın evi de sanırım burası. Kapıyı çalmadı arkadaşlar. Buraya gid. Evet, Tofaş da orada gerçekten. Merhaba, bize oydan bakıyor. Bugün arkadaşlar bu doksan üç model Doğan S L X'i alıp buna bir şeyler taktıracağız. Cafer'e böyle bir doğum günü hediyesi olacak. Ne biz buna neler taktırırız tam da bilmiyorum ama bizim Edirne'de sanayide Mürteza Usta var. Ona götürüp baktıracağız. Fazla da uzatmayalım, şöyle Doğan S L X'imize bir binelim kardeşim. Haydi bismillah. La kardeş bindik la, can diyelim la. Diyor arabaya bak la. Tabii hemen konuşmada değişiyor ve vitese tespih geliyor kardeşim ya. Bu binerken yoktu. Mesela inelim arkadaşlar. Bakın tesbih yok. Tekrar binelim. Bakın tesbih var. Yani boşuna demiyoruz Doğan'la kardeşla nü falan diye. Şöyle kontağımızı bir açalım kardeş. Vites zaten boşta. Şöyle elli amcamı da bir indirdik bir. Aa nü ne güzel iniyor la. Güzel arabaya maşallah. Kardeşim şimdi marşı veriyorum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Oy oha. Evet, komşuların Cafer'i neden sevmediği belli oldu. Buraya gelirken böyle adres soruyorum. Bizim Cafer'in evi var nerede falan dedim. Özellikle dayılar böyle Allah belasını versin, onun götüne el göt sokayım falan diye tepki gösterdi. Demek ki bundanmış kardeşim. Gaz vereyim bakayım. Anasının gerçekten hani bir daha vereyim. Ne oluyor kardeşim, sesler geliyor ya. Mahalleli bu durumda pek memnun değil arkadaşlar. Ben fazla beklemeden şu mahalleden bir çıkayım. Yoksa bize vurabilirler. Burada Cafer'in arabasını fazla sevmiyorlar. Şöyle ağır ağır bir çıkalım ki ben buradaki bir mahallede olsam ben de sevmezdim. Bu nedir ya? Dur az daha böyle. Vay kardeşim be, şu Oğuzhan akrabasının arabasına da vurmayalım da bir de onunla papaz olmayalım. Lan sola döner mi bu? Lan ne dar bir evin var Cafer ya. Lan kardeşim tır döndürüyoruz, soğanı döndüremiyoruz diyeceğim. Dönderdik vallahi, yalıya yalıya dönderdik. Sıyırdık duvarı kardeşim, sıyırdık. Mahalleden çıkmadan son kozumuzu bir oynayalım ya, dur. Ya kardeş araba zaten Cafer'in lanı, bizi tanımıyorlar burada. Fulle bakayım. Bugün tüplü ve öfkeli olduk arkadaşlar gördüğünüz üzere. Lan bu da nasıl mahalle lan bu, burada sülten lan. Yan geçelim arkadaşlar. Ulan sürtmezse sıkıntı. Hadi bakayım. Allah Allah, tüp kokusunu alıyor musunuz? Şöyle kardeşim mahalleye ağır ağır çıkalım lan. Kardeşim manken gibi la. Seni yolda koşan manken gördün mü la? Ki manken niye yolda koşsun amına? Evet, bir artistlik yapalım dedik. Gene sıçtık arkadaşlar. O bize niye solladı? Hayırdır? Ona şey diyecektim böyle, piste koşan manken diyecektim. Buradan sola döneceğiz. Şöyle yanlar mı? Vu tu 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 pat! Yanlamıyor arkadaşlar. Lan gene geldik Doğan sürüyoruz ya. Bu tu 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 pat. Evet, motor patladı sanırım. Egzoz patlayacağını. Şuradan çıkacağız. Edirne'ye doğru yapışacağız arkadaşlar. Araba ama çok cıvırtıyor ya. Aman Allah. Buradan U dönüşü mü? Nereye geldik biz hocam? Ne oluyor? Ülke mi değiştiriyoruz ya? Memur bey yanlış geldik memur bey. Ben şuradan bir döneyim. Nereye giriyoruz lan? Allah'ım yarabbim. Edirne sanayiye gidelim dedik. Sanırsın askeri bölgeye geldik ya Rabbim. Çık buradan ya. Neymiş burada böyle? Bu tu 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 tu. Ay be kardeşim Doğan'la. Hadi bir de böyle Cafer'e sürpriz olsun. Doğan'a yirmi liralık gaz atalım. Sevinsin garibim ya. Alo. Aa lan şurada petrol var, dur. Tersten mi giriyoruz gerçi bilmiyorum ama sıkıntı yok. Şuradan bir gaz alalım arkadaşlar. Şöyle pompaya yanaşalım, bizi bir pompalasınlar. Motoru da kapat kardeşim. Kardeşim bize yirmi liralık bir gaz at ya. Evet, sadece koklattılar arkadaşlar. Yeter, adam onunla çok bile. yirmi liraya bu kadar. Petrolden çıkıyoruz ayol. Ay çıktım ayol. Petrolde aa neler neler yaptılar da buradan nereden gideceğiz? Edirne'ye nereden çıkılıyor ya? Bu da zaten yanlamıyor. Nasıl Doğan'la kardeşla bula anüla hayırdır la. Vallahi yanlamıyor. Bozuk bu kardeşim. Benim hayallerim vardı. Yan yan virajda koptu kaçlar falan yapacaktı. Tu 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 tu. Harbiden de yanlamıyor. Şöyle çek ikiye. Kesiciye de girmiyor. Ona bile ben sokuyorum. Ulan her şeyi ben yapıyorum ya. Doğan Seleks'e ne gerek var? Bak yanlama efekti. Bundan sonra Doğan Selex olmaya karar verdim. Kendime L P G taktırdığımı açıklamıştım. <laughs> Ona da bayağı gülmüş arkadaşlar. Ne yapayım kardeşim, baktım gazla çalışıyorum. Dedim en iyisi ben bir L P G taktırayım. Camı da azıcık indiriyor. Şöyle kalsın şöyle. Yoksa tüp kokuyor kardeşim. Tünelde böyle bir vu tu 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 tu. Kaça taktık? Ne yapıyoruz biz ama? Ananı s**eyim. Çek üçe. Ananı sikeyim. Üçten dörde atacağıma ikiye attım. <laughs> Arkadaşlar sürpriz yapmasak daha mı iyiydi ya? Arabanın motorunu indirdik gibi ama. Olsun olsun, doğum günü şeysi. Cafer buna çok sevinecek. Kaşların yay kirpin yok. Soldan bir akalım kardeşim la anüla. Tu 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 patla. Güzel gidiyor arkadaşlar bak. Viraja geldik. Viraja geldik babuli. Şöyle yanlar hatta şahidiler bak. Şöyle yan yan virajda kopamadı kayışlar. <laughs> Çünkü yanlamıyor bu Doğan. Lan bu niye yanlamıyor? Pis lastiği falan mı taktın? Ne yaptın ya? Yol tutan tofaş mı olur lan? Kıyamet yakındır ey ümmeti. Tırcının sağından geçip küfür yiyelim dur. Azıcık da şuna tampon yapalım bakayım. Bebeğim ben o mahalleye yine gelirdim de kusura bakma Doğan'ımın altı sürte. Yağ gibi vitesler bak, vitese bak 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 dört. Hadi bakayım oturmaya mı geldik? Oy kaza yapmaya geldik. Ama güzel makaslar da atabilen bir Tofaş. bin dokuz yüz otuzdan beri makas sektöründe çok profesyoneliz. En iyi berber makasını biz üretiyoruz falan. Tu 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 tu. Anasını. Ama şu an manyak gidiyor. Bir kaza yaparsak yarın Tofaşların pek güvenli olduğu söylenemez. Ama biz ölümü göze almışız. Gülüm hayırdır? Deli gönlüm of sirde giden gitsin sen ananı avr. Adam yanlış yoldaydı, dönderdim. <laughs> Bu da şey gibi oldu, böyle adamı imana getirmiş gibi oldu. Çok yanlış yoldaydı ve onu hidayete erdirdim falan. İşte kaza yaptık, bahanesini arıyoruz. İşe bir girişimiz var baboli. Oy frenler de güzel. Lan bu çok acayip bir Doğan ya. Normalde bunun durmaması lazım. Ve bizim de böyle aaa diye gidip öndekine vurmamız lazımdı. Ama bu güzel bir Tofaş. Kanala abone de olabiliyorsunuz. Lütfen abone olmadan izleyenler abone olsunlar. Ayrıca videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yavaş kardeşim, buralar ve ananı avradını. Ben motoru indirmeye yemin etmiş gibiyim. Aman Allah'ım. Bazen kendimi Varex gibi hissediyorum. Sabah kalkıyorum böyle, nasıl hissediyorsun diyorlar. Diyorum bugün çok Varex. Yer yer kesici olarak da görev yapıyorum. Boş zamanlarımızda da makas atıyoruz. O ne lan öyle? Kardeş yanıyor lan. Bakın arkadaşlar, dorse yanıyor. Aynı benim içim gibi. Tabi bir de kardeşim böyle efkarlı tofaşlar vardır. Zararsızlardır. Kimseye dokunmazlar. Ve onlar mutluluğu lastik seslerinde değil de sevdiklerinin kalbinde ararlar. Ve ne olur biliyor musunuz? Her hikayenin sonunda olduğu gibi o güzel sevgiyi asla bulamazlar. Şu anda iki yüzü geçtik Doğan SLX ile. Esselamu aleyküm. Esselatu vesselam. Aman Allah'ım. Ay. Arkadaşlar mezarıma bekliyorum. Memur Bey ben zaten otuzla gidiyorum. Hani bu arkadaş ne yapıyor burada? Ben kurallara uyuyorum memur bey. otuzsa otuzla giderim. otuz birle gitmem. Yine işi delile vurduk kardeşim, ne yapalım ya. Güzelce de bir makas attık. Yalnız bastım mı araba gerçekten baya baya iyi gidiyormuş. Şuradan da bir akalım. Şu an gene böyle iki yüzü geçecek gibiyiz. Çok az kaldı. Ve akıyoruz. Aman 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 aman. Böyle birazcık takla atmış o. Hocam sen ne yapıyorsun hocam Allah aşkına ya. Kardeşim buraya duruyor. Döndürünce döndürüyor mu? Harbiden döndürüyor. <laughs> Viraja giriyoruz bak. Sanayide Cafer'in arabasına ne taktırsak arkadaşlar ya. Aslında böyle güzel bir karlık taktırsak iyi olur gibime geliyor. Hem de ucuzdur kardeşim. Bir karlık ne kadar olabilir ya? yirmi otuz liraya bir karlık taktıralım. Ona da güzel bir hediye olur. Çünkü basık seviyor kardeşim. Araba zaten basık, bir de karlığı taktırdığımız zaman sürtmezse sıkıntı spek olacak. Annem ne kadar tatlı uçuyor la. Uçan balon var orada. Bir anda da böyle içimdeki çocuk devreye girebiliyor. İçinizdeki çocuğu öldürmeyin arkadaşlar. İçinizdeki dayıyı da öldürmeyin. Benim içimde dayı da var. Ayol içimde bu da var. Ay. Ama bu ne böyle kardeşim, içimde olan olana yani. İçimde grup yapıyor. Kardeşim böyle makas kırtasiyede yok, hadi bakayım. O kırtasiye değildi, neydi o, berber miydi? Terziydi ama. Ya da kardeşim şöyle söyleyeyim.
Böyle makas Kerem kulakta yok. Hadi eyvallah. Disto Kerem kulak burun boğaz. Sevgilerle. Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık. Salı günü başladık. Şuradan da bir geçelim kardeş. Oy yavaş yavaş yavaş. Ah bir de yanlasa tadından yenmeyecek de yanlamıyor kardeşim. Şöyle yanlamıyor. Deli gibi yol tutuyor. Sanırsın Ford Focus amına. Gene biri yanıyor be kardeş. Aman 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 ne oluyor lan burada? Oy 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 oy. Sonu biraz süsrandı yani. Burada bir yol çalışması var. Yol yaptı, yol yaptı. Edirne'ye de az kaldı arkadaşlar. Geldik sayılır ya. Önde de memur Baboli var. Fazla böyle egzozu bağırtmadan hızlanalım da ceza meza yemeyelim kardeş. Çek dörde. beşe atalım. Bağırtmadan şu polisi bir geçelim. Ardından çek dörde. Arabanın içi de güzel ya. Fena değil. Döşemeler falan iyi arkadaşlar. E, tabii Doğan olduğu için kol dayama bile var arkasında. Camlarımız otomatik. Full paket bir araba. Ama ne yapıyorsun? Tanker. Ve Edirne'ye de geldik. Sola dönüp Edirne'ye gireceğiz. Arabanın silecekleri de bayağı bıkkın duruyor arkadaşlar. Çalışır mı? Şöyle bir deneyelim. Ha, tabii ki de çalışmaz. Silecek tipine bak. Emekli olmuş ha. Kardeşime söyleyeyim. Geçiyor otobandayım falan diye giden <laughs> saçma hikayelerden anlatabilirim şu an ama anlatmayacağım. Kardeşim bu ne trafik ya. Gaz zaten ne kadar olmuş. Allah kahretsin ya. Bebeğim ben o mahalleye bir daha gelirdim de gaz yok, akü yok, benzin de yok. Benekli Ayhan ne kadar da haklıymış. Ama bu ne trafik, herkes Edirne'ye mi giriyor? Kardeş aralardan bizim akmamız lazım da. Aa niye şu jipleri bir geçelim. Zengin züppelerini. Demiyor adamlar ya. Tırcı da yürürse ben sola akarım. Sağ aradan da geçeriz aslında da. Çok mu ayıp olur ya? Tırcılar bizi döver mi? Neyse adam yürüdü abi, biz soldan akalım. Hadi hocam az daha yürü de ben döneyim ya. Devam et devam et. Bas lan bas. Şu arabaya karlığı bir taktıralım da artık. Akşam oldu çünkü kardeşim. Şöyle makas ata ata gideceğiz ama burada atamadık. Hadi minibüs hadi ya. Hadi lan minibüs. İlla makas attıracak bize. Ara bir açılırsa makas makas da atamıyor. Lan ne çaresiz bir durumda kaldık ya. Şu an makas atabilirim. Bas bakayım. Şu minibüsün de bir önüne gireyim de. Bu minibüs gidemiyor kardeşim. Gerçi onun da önünde tır var. Biz de sanayiye gireceğiz zaten. Yeşil yanıyorken yapıştıralım. Hadi hocam. Soldan bizim Mürteza Usta'ya şöyle bir giriş yapalım. Hocam bir salın beni. Vallahi geldik be. Yani bir günümüz Doğan Selex'e geçti diyebilirim. Bayağıdır yoldayız. Aç hocam kapıyı. Şimdi şuradan bir bakalım bizim Mürteza Usta'da ne parçalar var. Usta şuna bir karlık tak ya. Elinde karlık varsa.
Vallahi elimde bir tek bu kaldı yeğenim. Böyle bir karlığım var.
Allah'ım yarabbim renge bak ya. Mürteza Usta bu nedir ya?
Vallahi bir tek bu kaldı ya.
Olsun lan ne olacak lan? Cafer kullanır bunu Cafer. Bu sıkıntı yok. Alıyoruz bunu, alıyoruz. Vallahi aldık arkadaşlar. Cafer'e böyle bir doğum günü sürprizi yaptık. Rengi biraz sıkıntılı olabilir ama beni bağlamıyor. Cafer uğraşsın kardeşim. Mahallede böyle Cafer'e bağırırlar. Top Cafer falan diye adı çıkabilir. Motorumuzla bir susturalım. Yol boyunca ağzımıza sıçtı. Egzoz nerede bunun egzoz? Egzoza bak. <laughs> Tüh senin gibi egzoza. Yine acayip bir yolculuk yaptık. Ve tesbihimi çaldı. <laughs> Burada, buradaymış, tamam çalmamışlar. Ara sıra video izlerken bir eliniz gidiyor ama çalmayın arkadaşlar, ayıp ediyorsunuz ya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve İmdat T V'ye abone olmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. İmdatsız kalmayın. Video Doğan videosu olunca tespih böyle imdata da geldi. İm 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 dat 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 imdat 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 dat. Görüşürüz.